Merhaba, bu videonun konusu kemoterapinin yan etkilerinden olan ağız, dil ve yanaktaki yaralar. Kemoterapi ağızdaki dokuları bozarak ağrı, kızarıklık, kuruluk ve yaralar oluşmasına neden olabilir. İlaç verildikten sonra beş ila on dördüncü günler içerisinde ağız içinde gelişen yaralar oluşabilmektedir. Başladıktan yaklaşık iki hafta sonra yavaş yavaş bu durum düzelecektir. Ağzınızın içi kızarabilir ve beyaz lekelerle şişebilir. Ağız içi yaraları oluşma durumu ve şiddeti kemoterapi ilaçlarının uygulama sayısına, kemoterapi dozuna göre hastadan hastaya değişiklik gösterecektir. Tedavi sürecinde ilaçların tükürük bezlerinizi etkilemesi nedeniyle ağız kuruluğu ve tat değişiklikleri oluşabilir. Tükürüğünüz kalın olabilir ve yutmaya, konuşmaya engel teşkil edebilir. Tedavi bitirdiğinizde ağız kuruluğu düzelecektir. İyi ağız bakımı, ağız yaralarının riskini ve ciddiyetini azaltmaya yardımcı olmanın anahtarıdır. Ağız, dil ve yanaktaki yaralar için neler yapabiliriz? Öz bakım davranışlarımızı geliştirebilir miyiz? Hadi bir de bunlara bakalım. Öncelikle tedavinize başlamadan önce sorunlu dişlerinizi temizletiniz ve çürük olanların tedavi edilmesi için doktorunuza görüşünüz. Her dört saatte bir ağız boşluğunu sadece tuzlu su ya da sadece sodyum bikarbonatla durulama veya sodyum bikarbonat ve tuzlu su karışımı ile çalkalamanız önemlidir. Alkol içeren gargaralardan uzak durunuz. Sodyum bikarbonat için bir su bardağına bir çay kaşığı karbonat eklemeniz, günde dört ila altı kez gargara yapmanız çok önemlidir. Tuzlu su için bir su bardağı suya yarım çay kaşığı tuz ekleyiniz ve günde dört ila altı kez gargara yapmayı gerçekleştiriniz. Acı baharatlar, sarımsak, soğan, sirke gibi keskin sıvılardan, çiğ sebze ve meyvelerden, sigara, alkol gibi ağız içerisinde istenmeyen hasara neden olabilecek olan besinlerden uzak durmanız gerekmektedir. Sütlaç, muhallebi, haşlanmış patates, yumuşak peynir, muz gibi yumuşak gıdaları tercih etmeniz önemli. Dişlerinizi günde en az iki kez ve tercihen her yemekten sonra ve öncesinde yumuşak diş fırçası kullanarak fırçalayınız. Diş ipi kullanımı konusunda doktorunuza ve hemşirenize başvurmanız önemlidir. Dudaklarınızı nemli tutmak için mutlaka dudak kremi kullanınız ya da bir dudak nemlendiricisi tercih edebilirsiniz. Dudaklarınızdaki kuruluğu önlemek için vazelin, hafif bir dudak kremi, alerjiniz yoksa kakao yağı ile nemli tutabilirsiniz. Her gün değişiklikler için ağzınızı, dilinizi, yanağınızı mutlaka kontrol ediniz. Yiyeceklerinizi çok soğuk tüketmeyiniz ya da çok sıcak tüketmeyiniz. Soğutulmuş yiyecek, buz parçaları, donmuş yoğurt, dondurma gibi gıdalar ağız içindeki ağrının azalmasına katkı sağlayacaktır. Portakal, greyfurt, limon veya domates gibi asitli meyvelerden kaçınmanız gerekmektedir. Ağzınızı nemli tutmak, daha fazla tükürük üretmenize yardımcı olmak için şekersiz sakız çiğneyebilirsiniz. Sıvı tüketiminizle ilgili bir sorunuz yoksa her gün en az üç ila dört litre sıvı almalısınız. Aldığınız önlemlere rağmen ağız içi yaralarınız iyileşmiyorsa, giderek artıyorsa, beslenmekte güçlük çekiyorsanız, yutkunurken zorlanma yaşıyorsanız mutlaka hekiminize başvurunuz. Tüm kadınlarımıza sağlıklı günler dilerim.